Baba ayakta çilek yiyoruz ve ağaç yiyoruz. Çok güzel bir şaka.
Çok lezzetli, çok lezzetli.
Çok lezzetli, çok lezzetli. Ah, Çekirde. Çekirde ayı. Çekirde.
Asya ne yaptı?
Bir, iki, iki, ayı. Bir, iki, iki, iki.
Elmalar aşkına.
Ama, ama, ama buraya alsana.
Elmalar aşkına Asya ya.
Ama buraya alsana. E, ama buraya alsana.
<laughs> Hayır, ben de artık dokunamam ya.
E.
Iy, Allah.
İki de görüyorum.
Arkadaşlar şu anda çilek yiyorum ve Asya'nın sakın tişörtüne bakmayın. Iy. <laughs>
Ya.
Be. Ne yapıyorsun?
Çilek yiyorum. Biz çilek yiyoruz ama.
Be. Arkadaşlar ben çilek yiyorum. Tadı çok güzel ve kendisi de kırmızıdır.
Hmm, sen çileği çok seviyorsun galiba Berencim.
Evet, tam bir çilek canavarı oldum artık.
Hmm. Oo, burada da muz canavarı var. Muzu yemiş gidiyor. Ama bak çöpünü yere düşürme. Sonra basıp kayar düşersin.
Hey, bize attı bir şey.
Bu değil.
Tamam mı?
Bu, bu da mudları bitmiş.
Ne olmuş?
Bu da, bu da adı bitmiş.
Bitmiş mi?
Evet.
Neyi bitmiş?
Oldu işte, oldu.
Meyvesi mi bitmiş kızım?
Hı hı.
Bitti, kabuk.
Aa!
Artık ben bir dönebilir miyim?
Orada da yandı.
Tabii. Orada da mı çöp var?
Elmayı, elma...
Kabukları düşüyor.
Defne çabuk oradaki çöpü al.
Hey, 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 hey.
Muz canavarı benim kokumu yemiyor.
Bakın burada kırm elma. Amasya elması.
Hmm, tatlı mı peki?
Evet, çok tatlı.
Sulu mu?
Sulu. Hem bazıları yeşil, bazıları da kırmızı oluyor.
Geldi.
Evet. Asya'cığım sen ne konuşmak istersin?
Baba ben alarak ben almayacağım, ben attım.
Çok mu tatlı? Çok mu güzel?
Hı hı.
Sevdin mi?
Dedim.
Hmm, hadi bakalım. Muz da yiyin bak, muz da var orada. Muzun rengi ne?
Sarı, yellow. Aa, hey, bir muz kabuğu geldi şurada, sallanıyor.
Hmm.
<laughs> Muz kabuğu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Videomuza abonemize kanalıma abone kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.